Herkese merhabalar. Bir Annenin Marifetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok lezzetli ev yapımı meyve suyu tarifi vermek istiyorum. Sizler de istediğiniz bir meyve türüyle yapabilirsiniz. Ben bugün sizlere tam da zamanı dediğimiz şeftali ve nektari ile karışık meyve suyu yapacağım. Tarifimizin şimdi yapım aşamasına geçelim. 2 kilogram kadar şeftalim ve yarım kilogram nektarim var. Bütün meyvelerimi güzelce yıkadım. Şimdi bunları güzelce doğrayalım. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Daha birçok tarifimden de haberdar olmak isterseniz kanalımı takipte kalalım. Şimdi bütün meyvelerimizi güzelce doğruyoruz. Benim şeftalilerim biraz daha yumuşak olduğu için ezilme oldu. Çok önemli değil. Daha güzel, daha lezzetli bir meyve suyu elde edebilirsiniz. Evet, bu şekilde bütün meyvelerimizi doğradık. Şimdi şekerini ve suyunun eklemesini yapalım. Yaklaşık 200 milimlik bardak ile ben 3 su bardağı şeker kullandım. Öncelikle 2 su bardağı kadarını ekliyorum. Daha sonra tekrar tadına bakacağım ve 1 su bardağı daha eklemesi yapacağım. Şimdi suyunu güzelce ekleyelim. Ben burada 2,5 litre su ekledim. Yalnız daha sonra meyve suyumuza su eklemek istemezseniz 1 kilogram meyveye 2 litre su olarak yapabilirsiniz. Ben meyve suyunu yaptıktan sonra üzerine su eklemesi yaptım. Biraz daha katı kıvamlı olduğu için konsantre şeklinde oldu. Sizler de dediğim gibi 1 kilograma 2 litre su eklediğinizde su eklemesine gerek kalmayacak. Şimdi şekerimizin son bir bardağını da ekledim. Ocağa alalım ve kaynamaya bırakalım. Evet, şimdi kaynamak üzere. Bu şekilde köpüklenmeler olacak. Evet, bir kaşık yardımı ile üzerindeki köpükleri ara ara aldım. Meyvelerimizi yaklaşık yarım saat kaynattım.
Ve daha sonra rondodan geçirdim. Evet, gördüğünüz gibi rengini vermeye başladı. Üzerindeki köpükleri ara ara da aldım. Evet, yarım saatimiz doldu ve ben şimdi altını kapatıp rondodan geçireceğim. Dediğim gibi sizler de istediğiniz meyve türüyle yapabilirsiniz. Evlerinizde gerçekten sağlıklı bir meyve suyu elde edebilirsiniz. Tadı, kıvamı tam yerindeydi. Şekerini dediğim gibi 1 kilograma 1 bardak şeker yeterli geliyor. Şimdi rondodan geçirelim güzelce. Topak kalmayana kadar iyice rondo yardımı ile ezelim. Evet, şimdi meyve suyumuz hazır ve biz bunu süzgeç yardımı ile süzelim. Dolapta soğuk olarak servisini yapabilirsiniz. Evet, şimdi güzelce süzelim. Ben çok fazla suyunu süzdürmedim. Kalan tort kısmını da değerlendirmek istedim. Daha sonra ocağa alarak küçük kavanozlara koydum ve marmelat olarak elde ettim. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, şimdi meyve suyumuz güzelce hazırladık. Son kalan kısmını da koyalım. Evet, şimdi sürahimize aldıktan sonra buzdolabında soğuk olarak servisini yapabilirsiniz. Dediğim gibi benim meyve suyumun kıvamı biraz katı oldu. Üzerine su eklemesi yaptım. Sizler de yapmak isterseniz, su katmak istemiyorum derseniz 1 litreye 2 litre su olarak ekleyebilirsiniz. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Kanalıma beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.